Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft e, mod indirimini göstereceğim arkadaşlar. E, bunun için e, Minecraft Forge Download yazıyoruz ve Files Minecraft forge nokta net diye bu, bu yere tıklıyoruz yani giremediyseniz. Arkadaşlar buradan e, istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Ben bir yedi onu indireceğim. Arkadaşlar Recommend, Recommend e, bu arkadaşlar tavsiye edilen şey. E, ben Latest'i indirdim. Arkadaşlar bunu indirince şuraya basınca reklamsız indiriyor. Şurada e, bir yer çıkıyor burada. Ben, ben indirdim arkadaşlar. E, bunu indirince bir dakika hemen şöyle yapalım. Hı. Nerede Forge? Ee, bu. Evet arkadaşlar. Bunun gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. E, üç megabaytlık bir şey ya da üç ya da bakın kadar iki nokta ama üç megabayt olacak. Buraya tıklıyoruz. E, işte ok diyorsunuz. Bu yükleme yapılıyor. Yükleme yapınca işte ok diyor. Bu yüklendi diyor böyle. Ee, böyle böyle bir şey gelecek. Sonra e, yüzde yüz update'ye bakıyoruz. yüzde yüz updation yüzde yüz yazıyoruz. E, Roaming yerine tıklıyoruz. Minecraft'ta e, mods diye bir yer geldi böyle. Bunun içine modlar atabiliyorsunuz. Benimki gibi. Too many items modu, eşya modu indireceğim ben. E, şimdi Minecraft'a niye girdik? Evet. Bunu indirdik, indirdikten sonra e, Skydust diyeceğiz. Skydust bir yedi on diyoruz ve tıklıyoruz. Ee, buraya giriyoruz. Buraya arkadaşlar too many items ve too many items diyoruz ve tıklıyoruz. Ee, nerede? Evet arkadaşlar benim benim şeyim bu. Ee, böyle bir şey. Buradan videosuna falan bakabilirsiniz. Yani ama İngilizce bakabilirsiniz. Buradan arkadaşlar X'e basıyoruz. X'e, zip'se zip indirmek istiyorsanız zip'se, reklamsız indirmek istiyorsanız buraya basıyoruz. Ee, ha bakalım. Evet arkadaşlar böyle bir şey geliyor. İnce in, ince ee, mod böyle bir şey geliyor. Bir dakika. Ben bir gireyim. yüzde yüz application yüzde yüz yanlış yazdık. yüzde yüz total yüzde yüz, evet. Ee, hemen yine geliyoruz buraya. Mods yeri, mods yerine bunu atıyoruz. Ee, ve üzerine iki kere tık. Bunlar olmayacak arkadaşlar. Bunlar yok. Ee, bunlar yoktu. Ben tıkla indirdiğimde. Bunu buraya atınca üzerine iki kere tıklayacağız. Yine E, tıklayınca bu biraz bekletecek. E, böyle bir beş saniye, on saniye ya da altı yedi saniye gibi bir şey bekletecek. E, ya da on beş olabilir. Bilgisayarınızın şeyine bağlı bence. Açılmadıysa yine iki kere tıklıyoruz. Aa, bende mod kurulu olduğu için galiba. Ya da evet, Minecraft şey olduğu için arkadaşlar. E, Minecraft'tan çıkıyoruz ilk önce. Evet, Minecraft'tan çıkınca böyle bir yer geliyor. Burada uninstall mod diyor bende. Sizde install diyecek. E, oraya tıklayınca modunuz şurada böyle in, inince böyle bir yer gelecek. Tamam diyeceksiniz ve Minecraft'ta açacaksınız. Aç, açalım Minecraft'ı. Bakalım yüklenmiş mi? Hadi açalım. Girelim adımızı. Evet. Böyle yapınca arkadaşlar buradan forge diyoruz. Yani default demiyoruz. Release bir yedi nokta on diyoruz. Play diyoruz. Yani bu biraz yükleme yapacak sizde. Bende hızlı açıldı. Ben de yük, yükleme yapınca biraz bekletiyor sizi. Ama açılmasını bekliyoruz. Açılsın. Açılmadı mı yoksa? Kapatalım. Açılmadı mı ya bakayım. Açılmadı. Evet, açılmış. Evet, açıldı. Şunu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geliyor. Loading Contest Mods diyor. İşte birden yediye kadar şey yapması gerekiyor. Bunun burada. E, biraz dolması gerekiyor. Böyle bir şey gelecek. üçte şimdi bakın hızlı oluyor biraz. üçte. Yani yanıt vermiyor diyor. O zaman size yanıt verecek arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey yaptı. Yüklemelerini tamamladı. Ve bakın böyle bir yer geldi. Buradan e, too many items diye bir şey gelecek. Oraya atınca tamam diyoruz. Tekrar oyunculuğu. E, mesela istediğiniz bir yere giriyoruz. Girelim. Böyle bir şey gelecek sonra. Sonra açacak kendi kendine. Evet arkadaşlar, bakın şimdi biraz kasıyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi size burada geldiği şeyler böyle. E, modu kurabilirsiniz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, beğendiyseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.